Şimdi Burhan abi, ecel birdir değişmez
Evet.
diye bir hakikat var. Diğer taraftan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki sadaka belaları def eder, ömrü uzatır.
Evet.
E şimdi o zaman ecel de değişebiliyor mu?
Evet.
Yani bunu veya işte kader değişir mi
Evet.
diye de sorabiliriz.
Doğru.
E bunu nasıl çözebiliriz?
Şimdi abi buradaki temel mesele şu. Bunu iyi bilmemiz lazım. Bu meselenin izahı ve hakikati ne olursa olsun. Bir şey var ki bir insanın ölümü söz konusudur. Yani bir gün gelecek bu adam ölecek.
Evet.
Ve bu adamın öleceği vakti Allah ezeli ilmiyle bilir.
Bilir.
Bu değişmez işte. Karıştırılmaması gereken nokta bu. Peki bunun hakikatini nasıl anlayacağız o zaman? Bunun hakikatini alimlerimiz, tabi bu hadis-i şerif olduğu için ta ilk vakitten şimdiye kadar herkes Kur'an-ı Kerim'in e, umumuna zıt olmamak şartıyla, Kur'an-ı Kerim'den istifade etmek suretiyle, diğer hadis-i şerifleri de bunun imdadına getirmek suretiyle buna izah yapmaya çalışmışlar. Akıllarıyla, hikmetleriyle, değil mi?
Hı.
Şimdi alimlerimiz diyorlar ki, mesela diyelim bir yer var, onu okuyayım. Taftazani Hazretleri,
Sağlıklı.
Sa'd Taftazani Hazretleri, Şerh-i Akaid adlı eserinde çeşitli yönleriyle bunu izah etmiş. Ona göre ömrün uzamasından maksat ömrün bereketlenmesidir diyor.
Hı.
Ömür bereketlenir diyor. Ahirette hayır ve hasenat için verilmiş bir sermaye olan insan ömrünün uzaması bu sermaye ile daha çok kar elde etmek manasındadır. Buna göre ömrün müddetinde bir değişme olmasa da sadaka yoluyla mahsulünde bir artma olması ömrün uzaması demektir.
Yani
Maddi olarak ömür uzamaz, bereketlenir.
netice itibariyle.
Evet, mesela bir ağaçtan misal veriyor. Bir ağaç var ki on yıllık bir ömrü olsun farz edelim. Her yılda ortalama yüz kilo meyve verdiğini farz edelim.
Evet.
Bir sene sen, bunu sadaka olarak kabul ediyoruz. Bir sene sen o ağaca iyi bakıyorsun. İyi baktın, gübresini verdin, budadın, şöyle yaptın, böyle yaptın.
Evet.
Ondan sonra da yüz kilo yerine iki yüz kilo meyve verdiğini farz edelim. Yine on yıl sonra bu ağaç ölüyor, çürüyor mesela. Şimdi on yıllık ağacın maddi ömründe bir farklılık olmamış. Ama iki yıl sen ağaca özel bir itina gösterdiğin için, Özel olarak bakım yaptığın için yüz kilo yerine iki yüz kilo verdiğinden dolayı manen on iki sene. Yani her yıl yüz kilo veriyor ama iki sene iki yüz kilo vermiş. Manen on iki sene yaşamış gibidir. Yani on iki senede vermesi gereken meyveyi on sene maddi olarak veriyor ama on iki senelik mahsulatı veriyor.
Hani diyoruz ya, adam mesela on senelik işi bir senede yaptı.
İşte bu. Doğru mu abi?
Evet.
Dolayısıyla burada ömür bereketleniyor. Maddi ömürde bir hareketlenme yok, bir değişme yok. Çünkü onun neticede Cenab-ı Hak belirlemiştir. Ayette de var. Bir dakika evvel, bir dakika sonra gitmez. Ecel mukadderdir diye, değil mi?
Evet. Hı hı.
Mesela bir tane daha var. Diyor ki rızıkta berekete ve ömrün huzur ve sürurla geçmesine vesile olmasıdır diyor. Yani rızıkta bereket hasıl oluyor.
Ha.
Oldu mu abi?
Sadaka.
He, mesela diyelim ki normalde e, sadaka verdin mi? Sadaka verdin mi? Ömür huzur ve surur ile geçmiş oluyor.
Hı hı.
Mesela normalde bir adam diyor ki mesela ya sen diyor birisine sen beni kahrettin diyor mesela.
Hı hı.
Yani bu adamın ömrü yetmiş sene ama sanki otuz sene yaşamış gibi adam. Oldu mu?
Evet.
Ha. Ama sadaka veren bir insanın ömrü huzurlu ve bereketli geçtiğinden dolayı bu manada bir mana da verilmiş.
Hı.
Özellikle Taftazani Hazretleri.
Evet.
Bir manada biliyorsunuz sadaka-i cariye dediğimiz bir şey var. Bir insan ölse de o sadaka ürünü olan şey devam ettikçe, değil mi? Ona da bu manada şey geliyor, sevap geliyor.
Amel defteri kapanmaz.
Amel defteri kapanmaz. Adam sadaka olarak insanlar e, geçsin diye, rahat etsin diye bir köprü yapıyor. Bu köprüyü yaşadıkça bu adama sevap gelir. Adam çeşme yapıyor.
Tabii es sebebi kel fail sebebince.
Evet, adam çeşme yapıyor. O çeşme su akıttıkça, insanlar da ondan su içtikçe, insanlar dua ettikçe bu adam kabrinde de olsa sanki manen yaşamış gibi. Üstad diyor ya, günah cihetinde ölür, sevap cihetinde yaşar. Dolayısıyla bunlar hadisin farklı versiyonlarını da bir araya getirdiğimiz vakit elde ettiğimiz sonuçlar.
Hı hı.
Üstad Hazretleri on altıncı lemada, on altıncı lemada buna farklı bir yorum da kazandırıyor. Bütün bunlarla beraber.
Evet.
Levh-i mahv ispat dediğimiz, levh-i mahv ispat dediğimiz şartlara göre değişen kader var.
Evet.
Eceli muallak diyoruz biz buna. Eceli muallak. Bir de levh-i mahfuzda kesinleşmiş olan kader var ki biz buna da eceli mutlak diyoruz. Bu levh-i mahfuz.
Hı.
Levh-i mahfuz sabittir, daimidir ve değişmezdir levh-i mahfuz. Levh-i mahfuz ispat ise şartlara bağlıdır ve değişkendir. Buradaki ecele eceli muallak diyoruz. Levh-i mahfuzda kesinleşmiş olan haline de eceli mutlak diyoruz.
Yani levh-i mahv ve ispat sanki e, karalama defteri var ya.
He, he.
Öbürü levh-i mahfuz, artık o kesin kati.
Evet.
Oldu mu abi? Şimdi burada, burada ikisi de kaderdir ama çok enteresandır.
İkisi de kader defteri ama levh-i mahfuz esas.
Levh-i mahfuz ispat olmasaydı o zaman her şey kesindir, çalışmaya gerek olmazdı. Ben bilmediğim için levh-i mahfuzda ne olmuş ve Cenab-ı Hak her şeye de şart koyduğu için mesela çalışan kazanır. Mesela ameliyat olan kurtarır mesela bazı şeyler için. Ondan sonra işte şöyle yapan böyle olur, böyle yapan böyle olur gibi şartları yerine getiren kafir olsun, mümin olsun fark etmediğinden dolayı o levh-i mahfuz ispat o manadaki işleri fevkalade düzenliyor. Onu yapıp yapmadığını, o şartı yerine getirip getirmediğini Cenab-ı Hak en iyi bildiğinden dolayı onun neticesini levh-i mahfuza koymuş ki değişmeyen odur işte.
Evet.
Yani ecel birdir, tagayyür etmez, değişmez dediğimiz levh-i mahfuzdaki kaderdir. Onu biz bilmiyoruz. Ama sadaka veren ömrü uzar meselesi de levh-i mahfuz ispatla alakalıdır. Onu biz bilmediğimiz için şartlara riayet edip etmeyeceğimize göre Cenab-ı Hak onu belliyor. Sonucu da levh-i mahfuzda yazıyor. Levh-i mahfuzdaki sabittir, daimidir, değişken, değişken değildir, değişmezdir. Levh-i mahfuz ispattaki değişkendir. Mesela bir misal vereceğiz.
Evet.
Farz edelim ki şöyle bir levh-i mahfuz ispatta bir karar olsun. Cenab-ı Hakk'ın koyduğu bir karar. Benim kulum Halil şu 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 sadakaları, iyilikleri yapacak olsa ve şunların da duasını almış olsa, oldu mu?
Evet.
Onun ömrü seksen sene olur. Şu şartlar yerine getirmediği vakit onun ömrü yetmiş olur. Cenab-ı Hak bu şartı koydu mu? Cenab-ı Hak bu şartı yerine getirip getirmeyeceğini Halil Bey'in biliyor ve bunun yerine getirip getirmeyeceğinin sonucu levh-i mahfuzda yazmış, değişmeyen odur.
Hı hı.
İşte öteki de değişiyor. Öteki değişiyor. Ama şu anda sen kalkıp da levh-i mahfuzu bu haline değiştiremezsin. Sadaka vereyim de levh-i mahfuzdakini değiştiren değil. Sadaka verdiğin vakit levh-i mahfuz ispattaki kaderi sen bu manada etkiliyorsun. Onu da Cenab-ı Hak ezeli ilme bildiği için onu zaten neticede değişmeyen kader levhası olan levh-i mahfuza yazmıştır diyor. Üstadımızın on altıncı lemadaki levh-i mahfuz ispat ve levh-i mahfuzdaki meseleyi izah ederken elde ettiğimiz sonuç bu yani.